Ya Allah emretmiş, içkiden uzak duracaksın demiş. Ne işimiz var bizim içkiyle ya? Pisliği bir idrar, lağım suyundan daha kötü olan. Şimdi bunu ispatlayacağım size. İçki içerek tövbe etmeden ölenlerin ahiretteki cezasını söyleyeyim size. Cehennemde onlara böyle bir kapta içecek verilecek. Büyük böyle kaynatılmış bir zehir. Diyor ki Efendimiz, daha o kabı ağzına getirdiği anda yüz derileri ve etleri dökülecek o kabın içine diyor, su olarak. İçtiğinde diyor bütün etleri dökülecek ve o irinler ona tekrardan içirilecek, akan irinler. Pislikler içirilecek ve bütün cehennem halkı o adamın pis kokusundan rahatsız olacak. Mahşere mezarından yüzü kapkara kalkacak. Simsiyah, gözleri mosmor ve sarhoş olarak mezarından kalkacak. Eğer tövbe etmeden ölmüşse, İçkiden tövbe etmeden ölmüşse böyle kalkacak. Ve diyor ki içkiye devam ederek ölenler cennetin dahi kokusunu duyamayacak. İçkiye tövbe etmeden ölürse cennetin kokusunu dahi duyamayacak. Peygamber söylüyor aleyhissalatü vesselam. Ben söylemedim. Şimdi biz bunları anlatınca uydurulmuş din diyorlar. Ve başka bir hadis-i şerifte buyuruyor ki Efendimiz aleyhisselam, içki içen puta tapmış gibidir. İçki içen puta tapmış gibidir. İçki yuvaları dağıtır. İçki işleri, meslekleri dağıtır. Ruhu bozar. Parayı çarçur ettirir. Fiyatları da yüksek galiba. İnşallah daha da yükselsin. İçkinin, sigaranın inşallah daha 10 katı çıksın. Daha pahalı olsun. Alacak güç bulamasınlar inşallah. Dolayısıyla haramdan da kurtulsunlar. Eğer ki güzel bir şey olsaydı Allah içmemize yasak etmezdi. Faydalı bir şey olsaydı biz onu kullanırdık. Allah onu müsaade ederdi. O yüzden ahirette başının insanın belaya girmemesi için bu içkinin her şeyinden uzak duracak. Ha, peki hocam sadece içkiden mi uzak duracağız? İçki içilen yerlerden de uzak duracaksınız. İçki içilen düğünlere de gitmeyeceksiniz. Müslüman olarak duruşunuzu belirleyeceksiniz. Bakın, Müslümanlık 5 vakit namaz kılmakla ölçülen bir şey değil sadece. Evet, en önceki ölçü bu. Ama Müslümanın değerleri olur, Müslümanın ölçüleri olur, Müslümanın olmazsa olmazı olur, Müslümanın kırmızı çizgisi olur. Allah'ın haram ettiği, Allah'ın yasak ettiği işlerin yapıldığı mekanda Müslümanın işi yok. Biz bir gün çok acıktık seyahatte, bir vaaza gidiyoruz. Çok acıktık ama yiyecek bir yerde bulamadık. Bazen öyle oluyor, benzinlik bile bulamıyorsun. Anam dedik tandırcı. Tandır da güzel ama değil mi yani? Kuzu böyle incik mincik. Tam böyle yanaştık, arabayı caddenin karşısında yer bulduk falan. Koşturduk koşturduk. Bir hoca arkadaş vardı. Kapıya bir geldik, anam rakı da var.
E yesin hocam şurada, sen rakı içme. Olur mu ya? Ne işim var benim orada ya? Ben bir Müslümanım ya. İçkisiz yer bulacağım. Kendi ahireti için içkiden vazgeçmiş. Allah'tan korktuğu için içki dükkanına koymamış adamı tercih edeceğim. Açlıktan ölmem ya. Açlıktan ölmem ya. Yani biz Müslüman olarak hassas olacağız. Müslümanları koruyacağız. Birbirimizi koruyacağız. Falana filana takılmadan. Allah 100 yıl önce olduğu gibi. Çünkü bundan 100 yıl önce bu topraklarda içki devlet eliyle yasaktı. Kumar devlet eliyle yasaktı. Zina devlet eliyle yasaktı. Ha, yapmıyorlar mıydı? Yapıyorlardı. Ama kaçak yapıyorlardı yani. Allah yine bize o günleri nasip eylesin. Yine bu içkiyi, faizi, kumarı, zinayı devlet eliyle yasak edildiği günleri bize göstersin.